Böyle keçinin
Bakayım abi neymiş bu?
Kenara koyalım mı azıcık?
kuyruk kokusu geliyor yani.
Zeytinyağı.
Zeytinyağı olmazsa olmaz.
Ee.
Abi vegeta yok, vegeta.
Yan komşu şu anda vekat olmadığı için Türk asker doğar. Hali böyle bu.
Şov yapmıyorum ben. Gerçekten normal.
Normal hali böyle. Görüyorsunuz çok zor şartlar altında kahvaltı hazırlıyoruz.
Şimdi bu pişti, tamam mı? Bak.
Kahvaltıda papayasız kahvaltı olur mu abi?
Ya.
O eti de mi yeni aldınız?
Evet.
Şu peyniri koyuyorum. Böyle verirsen 10 lira.
Abi koyman lazım.
Da. Şimdi kaç para? 65 dolar. Şuraya alıyorsun.
Oğlum çok iyi ya.
Şöyle Allah şöyle üstüne üstüne şöyle ha. Bunu da karıştıralım. Ha tamam herhalde. Lan nasıl atıyorduk ya, bu dökülmüyor.
Amerika Birleşik Devletleri'nden hepinize merhaba. Ben spikeriniz EvrenselAdam Yiğit Kurt. Bugün kardeşimiz İlyas, Mutlu, Tahsin abi, ben üçümüz birlikte bir kahvaltı hazırlayacağız. Kahvaltı videosu çekeceğiz. Evet, öncelikle Tahsin abi bu.
Pezevenk. Ben
Anlat lan sen. Tahsin abiden bahsetmek istiyorum. Tahsin abi yemek konusunda çok titiz ve ince bir insan. İnce çalışır. Birçok kez yemek hazırladığını gördüm.
ince çalışır, sık dokur.
<clears throat> Bakın görüyorsunuz mesela domatesleri nasıl kesiyor şu anda. İlyas kardeşimiz ise kendisi şef. Demir şef. Demirle de şef. Kendisi Antalya'da bir fiil Manavgat, Side, Alanya, Kestel Belediyesi, Belek, <laughs> Manavgat, Serik <laughs> sallıyorum şu anda.
Belek. Kristal Belediyesi.
Akseki İbradı.
Evet, Antalya'da birçok üst düzey otellerde aşçılık yaptı.
Bu ne? Bu güzel çizme abi.
Bakayım. Hayır.
Güzel çiz. Hemen hemen bak işte hemen.
Kötü mü bu? O abi kötü.
Neden küçümsüyorsun abi benim çizimi?
Kötüyü almış.
Çünkü kaymağın eritilmiş halini koyuyorlar ona.
Abi ne yapalım? Ucuz olan o abi.
Ama güzel değil mi kaymak?
Ucuz değil o, pahalı.
He.
Öyle mi?
Tabii pahalı ama güzel olmayan, tadı güzel değil yani.
Sen mi sevmiyorsun bunu? Bilmiyorum ki.
Katı çiz değil mi?
Sen yiyecek misin?
Böyle keçinin
Bakayım abi neymiş?
Kenara koyalım mı azıcık?
kuyruk kokusu geliyor yani.
Keçinin kuyruk kokusu mu?
Ha, ama ben seviyorum abi bunu.
Ha, o zaman okey.
Evet.
Okey.
Domatesleri kim kesti?
Onu ben kestim, onu da abi yaptı. O da o kabuğunu soydu, ben soymadım.
Şu anda not veriyorum. Tahsin abiden arkadaşlar bir tık daha güzel görünüyor. Kabuğu kesildiği için.
Ya arkadaş deseydiniz siz kabuk.
Şimdi böyle olmaz. Bu kabuğu kesmek değil önemli olan. Şimdi biraz sonra gelecek olay.
He. Geliyor.
Ya.
Bak şimdi bu kaç para?
<laughs>
<laughs>
Galiba 3 lira, tamam mı?
Evet.
Bu kaç para? Bu 3 lira. Bu kaç para?
Bu 3 lira.
5 lira. Ama bekle
5 lira.
Bak bekle şimdi.
şimdi. Ha.
Şimdi geliyor.
Bekle şimdi. Şimdi kaç para oldu?
Şimdi kaç olacak?
<laughs>
Şimdi where is zeytinyağı?
Daha değer. Daha değer.
Bunlar değil.
Aki aki.
Avokado yağı var abi. Şu yeşil avokado yağı kullan.
O zeytin işte abi.
Daha güzel.
Bu zeytinyağı. Başka zeytinyağınız var mı?
Yok. Ama avokado yağı kullan.
Şu şişedeki zeytin değil mi abi?
Hangi? Şu mu?
Abi
O ne o?
Bu avokado yağı.
avokado yağı kullan. Daha güzel oluyor.
Abi bitmiş bitmiş.
Açık var.
Bitmiş mi?
Tamam.
Avokado yemezsem ben uyanamıyordum.
Ha.
Olmuyor. Kendime gelemiyordum.
Bak şimdi.
Şimdi kaç para?
Şimdi Bunu ne yapıyorsunuz çocuklar?
Hı. Zeytinyağı.
Zeytinyağı olmazsa olmaz.
Evet.
Şimdi bekle.
Bu domatesler şey mi abi? Onların üstüne gelmedi bile. İki damla geldi buraya.
Bekle bekle.
Çok harcama abi. Paramız yok bizim.
Ha, ne yok?
Kekik.
Kekik var bak.
Nerede?
Lan dur ben gördüm demin.
Where is kekik?
Dur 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 gördüm demin ben. Nereye gitti lan o?
Kekik.
Abi vallahi demin gördüm ben ya.
Vegeta. Kekik ve... Abi bu olmazsa olmaz. Ben alıp gideyim. Kekik ve vegeta.
Ciddi misin?
Yo yo dur dur ben burada buldum demin.
Kekik ve... Abi vegeta yok. Vegeta. Vegeta kesin yoktur.
Vegata ne ya?
Alacak mı?
Alacağım.
Lan şu kekik değil mi abi?
Geliyorum.
Evet, komşuluk oynuyoruz bugün. Yan komşu şu anda vekat olmadığı için <laughs> yan komşu <laughs> her Türk asker doğar, her Türk asker doğar, her Türk asker doğar, her Türk asker doğar. Yalnız iyi koşuyorsun hacı. Evet, yan komşunun evine geldik şu anda.
Sabah sporu yapıyorum.
Sabah sporu. Yeter, çok fazla Amerika için. Görüyorsunuz, çok zor şartlar altında kahvaltı hazırlıyoruz. İnanılmaz zor şartlar altında. Bir kahvaltı için vegat olmadan başlayamıyoruz güne. Bu sebepten dolayı koştur koştur yan komşuya gittik. Tahsin Özdemir'e. Tahsin Özdemir şu anda bizim eve geldi. Evet. Terliklerini çıkarttı. Çıkartmadı terliklerini. Terlik değiştirdi.
Maraton mu var?
Evet.
Limon yok derseniz dayağı yersiniz.
Ne?
<laughs> Abi ne bileyim ben ya. Ben evde yoktum kaç gündür.
Abi ne o? Kekik mi o?
Lime var, olur mu? Kurtarır mı hacım? Hiç yoktan iyidir.
Olsun madem ya.
Kekik mi o?
Limon suyu var mı?
Bana da lazım değil mi? Vegeta bu biraz.
Limon suyu var mı?
Bu olmazsa var ya.
Vegeta ne ya?
Yok.
Bu mu Vegeta?
Evet, Vegeta var.
Neymiş o bakayım ya?
O okumana gerek yok. O büyük şişe alıyorum ben.
Ha, bu başka bir şeyin içine koymuşlar.
Bu Vegeta abi bütün otların karışımı kurutulmuş bir gıda.
Hı.
Bunlar Almanlar çok fazla tüketir bunu.
Hı.
Almanya'nın olmazsa olmazıdır. Tuz gibi düşün.
Anladım. Sen bana desen ki şov yapacağız, ben de şov yapardım domatesi de. Ben öyle yiyeceğiz sandım, geçtim.
O normal hali böyle bu.
Şov yapmıyorum ben. Gerçekten normal.
Bu normal hali. Böyle gerçekten böyle hazırlıyor.
Ben abi şey yapmam ya.
Şov değil işte hani böyle seyrediniz değil mi? Ben normal doğradım geçtim.
Ya kardeşim sıkıntı yok. Biz eğleniyoruz ya. Keyfine.
Onu da güzelleştirelim mi?
Turşu al.
Onu da yiyeceğiz mi?
Bunda ne lazım biliyor musun? Neye eksik şu anda? Söyleyeyim mi?
Hı.
Söylüyorum. Nar eksik.
Aa.
Aa, koşayım mı?
İşte.
Onu nerede bulacağız? Arap'ta buluruz.
Bir koşu alıp geleyim mi?
Hadi al gel.
Ama kim var aşağıda?
Hadi.
Müsaitler mi?
Ben şimdi sesleniyorum. Uygar kapıya şey ver diyor.
Buradan hemen bağırdım mıydı duyur.
Ekmeği aç.
Koş.
Tamam.
Ekmekleri masaya götürelim. Yiğit.
Efendim?
Kaçıncı kat senin?
Orta ve üst bizim.
Orta ne?
Orta ve üst.
Şu orta ve üst mü?
Yes.
Bu baklava kimin?
Baklava bizim.
Nasıl senin?
Ya biz ya işte şey Tahsin abinin dükkanından geldi.
Baklava mı bu? Baklava mı bu?
Baklava, çakma baklava.
Tahsin abinin dükkanından mı geldi? Ne zaman?
Ha, şeyden geldi. Food truck şey.
Başkan şunları dolaba koy.
Bunlar ne abi? Niye?
Süt ve yumurta.
Sakın beni unutma.
Benden size hediye.
He. Şu değil mi abi o?
Evet.
Onu karıştırmayacağız.
Devlet yardımında bulundu. Aç.
O şeyin.
Aç bakayım.
Yok yok, bunlar şeyin ayrı.
Boş ver, boş ver, yesinler, yesinler, karıştırın. O kadar da şey, benden kes.
Olmaz.
Peynir de benden size hediye.
Olmaz abi, mümkün değil. Yapamam öyle şeyler.
Versene bir tane.
Ya bir şey diyeceğim ya. Benim dolmam nerede?
Bir tane böyle yarıya kesip ağzıma atsana. Kuş sütüyle beslesene beni.
Aa, oradaymış.
Şimdi bu pişti, tamam mı? Bak.
Mükemmel bir peynir.
Cappuccino.
Çok iyi peynir ya bu peynir nereden aldınız? Burada sıranın çiçekleri var.
Yiğit kaç tane yumurta şey yaptık biz ya?
Kanka biz çok yumurta. <laughs> Evet.
Evet. Yiğit sen yapacaktın bir şeyler, sen
Evet abi ben yapıyorum. Ne yapayım? Ha, meyve keseyim.
ne yapacaksın? Meyve falan kesme şu anda. Kahvaltı yapalım.
Yumurta.
Kahvaltı şu an.
Abi bak şimdi kahvaltıda papayasız kahvaltı olur mu abi?
Ya.
O eti de mi yeni aldınız?
Evet. Papayasız kahvaltı olur mu?
Olmaz. Papayası kahvaltı.
Ben papaya kesiyorum ben.
Bu ne bu? Bu ne?
Şimdi size bir peynirimi koydum. Diğer peyniri koydum. Şu peyniri koyuyorum. Şimdi bir de bunu koyuyoruz. Şimdi kaç para? <laughs> Bıçak yok.
Başka? Ha, hemen dur getiriyorum.
Çatal bıçak lazım.
Hemen geliyor. Abi daha biz oturmadan hep beraber sen paldır küldür oturdun oraya. Daha turşu koyacağız masaya.
Daha karpuz kesecek ya.
Aa, karpuz alacaktık lan, bir şey unuttuk diyorum. Karpuz alacaktık, unuttuk ya.
Şaka yaptım da.
Yok benim karpuz gerçekten aklımda vardı. Şu ağzının tadını biliyorsun ha hacı.
Bu.
Nasıl? Mikrodalgada mı ısıttın yağlı şeyi koyup?
Tabii. Şimdi tekrar ısıtacağız.
Bize de yapıyor mu abi?
Hayır.
Neden?
Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Niye yapmıyorsun? Abi öyle yapacağını 3 tane ısırlayıp hep beraber hepimiz ısıtsaydık. Tam bunları koyduktan sonra yapsaydık ya. Tam çakal ya.
Hayır. Oğlum siz belki sevmezsiniz ya.
Tam üçkağıtçı.
Hayır belki sevmezsiniz. Bak. Koyuyoruz.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Okula gidiyoruz.
Şimdi kaç para?
Şimdi kaç para oldu?
Bak elimi kestim.
Az önce 3 lira.
Az önce 3 liraydı. Şimdi 13 lira.
Evet. İlyas Başkan ne alemde? Sen ne alemdesin?
Ben yumurtaları soyuyorum şimdi, bunları bölüp orada tereyağında of.
Bak 17 idi.
Leziz.
17.
23 saniye geçerse bu işin tadı tuzu kalmaz.
Evet. Enfes.
Koşa koşa mı gideceksin yine?
Leziz.
Oraya.
Kapak yine açık kaldı.
Oo. Oo.
Kapıyı ört.
Oo, dur adam özür. Şimdi bak.
Şimdi kaç para? <laughs>
Şimdi burada böyle verirsen 10 lira.
Güzel tabağa koyman lazım.
10 lira.
Ama yanına domates koyarsan.
Ama tabağa koyup verirsen
Yine tabak getiriyoruz, lanet olsun.
Ama domates
şurada orada benim tabağım var beyaz ha. Evet. Şimdi bunu koyarsan kaç para? Bak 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 şunu göreceksin.
Bak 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 bak.
Bak. Şu sarkacak.
Evet.
Bunu koyduk. Şimdi bu kaç para?
5.
15 lira. Bak şimdi. Asıl olay geliyor şimdi. Asıl olay geliyor. Bak. Tabii bu bıçak kesmediği için rezil olabilirsin.
Bizimki fakir evi olduğu için.
Evet. Şimdi bunu şöyle alıp çapraz koyduğunda asıl olay geliyor. Bir de şuradan kekikli 2 tane 3 tane domatesi yanına koyduğunda şimdi kaç para? 65 dolar. <laughs>
65 dolar değil mi abi?
Şunu koyacağım mı yanına iki tane?
Hayır ya tamam bu gerek yok.
Ona gerek yok. Zeytin? Hani biz zeytin?
Zeytin yok.
Bu kadar.
Zeytiniz yok yani.
Thank you so much. Bu mu?
Şimdi
Kahvaltı, beraber kahvaltı yapıyoruz İlyas şu anda.
bakın.
Çok güzel beraber kahvaltı yapıyoruz.
Beraber yiyebiliriz.
Beraber?
Beraber yiyoruz işte.
Hep beraber.
Hep beraber oturduk kahvaltı yapıyoruz.
Bak şimdi bak şöyle yapıyorsunuz.
Şey mi? Şey peyniri miydi o? Oradaki neydi? Gavye miydi?
Tabii. Aa, sen gel. Evet size aynısını yapayım mı?
Yap, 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 yap. Haydi yap, yap. Gouda, Gouda. Hollanda peyniri.
Gouda.
Of be. Lan ne güzel ısırdı ya. Lan canım çekti ya. Benim GoPro'nun pilleri ölmüş abi. Az önce 97 idi, şimdi 66'ya indi.
Şimdi bakın kahvaltıda asıl olay geliyor. Asıl olay şudur. Şu kısmını alıyorsun. Bak.
Bir şey diyeceğim.
Şuraya alıyorsun. Bak bunda ne var? Vegeta var. Vegeta ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu.
Bana bir yardım edebilir misiniz?
Geldim.
Tabii hemen geldim.
Öyle yardım değil ya şey. Bu karabiber mi?
Evet.
Tamam.
Gerisi bende. Sadece onu sormak istedim yani. Şey, baharatları.
Şöyle ben de bir şey yapıyormuş gibi gözükeyim de şekil olsun, anladın mı?
He öyle mi diyorsun? Dur. Azıcık daha koyalım ya.
Bu da hani şeyin ucundan tuttu ya.
Ha.
Falan olsun.
<laughs>
Yalnız ben böyle bir şey ilk kez görüyorum ha dostum.
Neyi?
Senin şu anki yaptığın olayı.
Ciddi misin ya?
Evet.
Aa.
Abi hadi. Hazırla. Bizi de hazırla. O muhteşem karışımdan.
Arabası uçan teneke tıklattırmış az yapsın diye.
Oo, koca burdurlu, koca burdurlu gelmiş.
Aa. Hele hele gitme hele hele hele.
İki Burdurlu çıktı meydane. İkisi birbirinden şahane. Şimdi bu kaç dolar?
Şimdi bu yumurta, haşlanmış yumurta kaç para?
Tut.
Gerçek.
Heh. <laughs>
Haşlanmış yumurta kaç para?
Evet. Geldim.
Haşlanmış yumurta kaç para?
2 dolar. 1 dolar.
Haşlanmış yumurta.
Ne bileyim ben.
Şimdi kaç para olacak?
Şimdi kaç para olmak yolunda gidiyor? 1,5, 2, 3,
Dur.
Ama şunu unutma. Asıl olay şimdi geliyor demeyi unutma yani.
4. Asıl olay kırmızı pul biber dökeceğim mi üzerine?
Abi daha dur.
Tabii. O olmazsa zaten.
Tabii o.
Oo ya.
Abi sen bunu biliyor musun?
Ya bilirim.
Abi doğru söyle, delikanlı gibi söyle. Gerçekten biliyor musun?
Bilirim, bilirim.
Görüyor musun bak. Şimdi kaç dolar? Ya. Şimdi çok para oldu.
Oğlum çok iyi ya.
Onu var ya şimdi ne yapacağım biliyor musun bir de? Şey yaparlar ya bunu ete. Şöyle Allah şöyle üstüne üstüne şöyle ha. Of bak bak bak.
Of be. İlyas Şef.
Şimdi acık kısık olsun. Şey ekleyeceğiz.
Şey kısalım biraz şuradan.
Yok yok ben onu.
Bu şeyleri ocaktan hiç sevmiyorum biliyor musun Amerika'da.
Bu niye elim ıslak olduğundan döndüremedim.
Evet ben yapayım, ben yapayım. Ver ver ben yapayım.
Yapabilir misin? Heh. Elim ıslak ya döndüremedim. Etrafını gezdir de. Heh. Abi senin keki oraya verebilir misin keki?
He?
Kekik kekik.
Kekiği veriyorum.
Kekik. Heh. Öteki senin kesin atmamız gereken dediğin şeyi buna atalım mı onu?
Oo, tabii tabii. O olmazsa zaten.
Tamam.
Ver onu.
Tuz atmayın. Tuz attınız mı?
Tuz atmadım.
İyi, tuz atmadıysanız da şu tuz.
Tamam onu istiyorsan şimdi kekiği biraz evet at.
Kekiği biraz çok mu atayım?
Oha.
Çok mu oldu?
Neyse dur.
Yok ya, iyi ya.
Hafif daha şu tarafına at da onu da karıştıralım. Ha tamam herhalde iyi.
Tamam.
Ha şimdi hafif de şuradan dur.
Şundan atalım. Ver ben tutayım şey kamerayı.
Oha sen çok bir yere çok gitti.
Aa.
Bak. Şöyle.
Elim yandı ondan.
Ha.
<laughs> Evet, çok sıcak geliyor.
Ha şöyle ha. Ha.
55. 25 saniye.
Tamam. Abi.
Hayır, bu 25 değil. Bu başka.
Bundan nasıl atıyorduk ya? Bu dökülmüyor.
Dökülüyor, dökülüyor.
Evet, dökülüyor şu anda.
Dökülüyor, dökülüyor.
Dökülüyor mu? Oldu mu baya?
Oo.
Oğlum çok güzel oldu lan.
Çok mu oldu?
Hayır hayır, efsane oldu.
Yok yok, çok güzel. Ben
Kolun yanmasın. Oo çok. Tamam, tuzu atmayalım. Ne olur ne olmaz şimdi. Tereyağı tuzlu mu bilmiyorum abi.
Tereyağı ha evet. Tuzlu olabilir.
Abi ne oldu bu şimdi?
Of, lokum, lokum, lokum.
Ha?
Of of of. Şimdi kaç lira oldu?
Yumurta. Şimdi o yumurtaysa bu ne?
<laughs> Tahsin abi Arjantin milli takımının kalecisi gibi dikkatli bir şekilde
Bu tamam.
bunu şeye, masaya mı koyacağız, direkt tabaklara mı dökeceğiz?
Abi bu seninkiydi.
Masaya koyalım.
Onu oraya koyalım. Bunlar buraya. Ha.
Pankek de yapsa mıydık acaba?
Tuzu atmadım. Tuzu orada o şeyden atarız ya.
Hiçbir şey yapılmaz şu anda. Bitti.
Tuzu oradan atarız abi.
Hı.
Anam yarabbim bak bunun. Ya bu nedir ya?
Abi çok iyi ya.
Bunu masaya koyacağız da altına.
Şunu koyuyorum altına.
Onu mu koyalım, orada koyacak bir şey var mıydı?
Yok olmaz değil mi? Bu da olmaz. Yapışır değil mi bu altına?
Şey yok mu ya?
Yavrum şunlar sizin.
Teşekkürler abi.
Ne? Al şunu koy. Direkt. Yanmaz yanmaz.
Ne?
Ha şey ortaya.
Al.
O bir şey olmaz mı bunda?
Yok, hiçbir şey olmaz.
Eminiz değil mi abi?
%1 milyon.
2 milyon? Tamam.
Şimdi bu kaç para?
Şimdi bu yumurta kaç para? Sen şimdi bu yumurtadan yemedin mi diye iddia ediyorsun.
Şunu tutsana bir.
Hı.
Yumurtayı çek. Bir şey çek. <laughs> Ben bir çay yapmam lazım.
Ya bırak.
Bu ne?
Dur kapat.
Benim...
Soğudu çocuklar, bu böyle olmaz. Ben keşke yapmasaydım size.
Abi. Bir şey lazım. Ben o tarafa mı geleyim, o tarafa mı geleyim?
Gel. Şöyle sağıma gel.
Yiğidin o tarafa gideyim ben, dur. Oradan geçeyim.
Buraya gel, buraya gel.
Aman diyeyim kahveyi seni baştan aşağı dökmeyelim abi.
Evet. <clears throat> Sayın İlyas Mutlu bu güzel kahvaltı için, yumurta için teşekkür ediyoruz. Bu efsane ötesi sandviç için. Sayın Başkanımız.
Çatalımızı şeylerimizi aldık mı biz, tabağımızı mabağımızı?
Hiçbirinden almadık abi.
Bu tabağı şimdi bölüşürüz ikiye. Çatalımız yok mu bizim?
Ha. Alıp geliyorum abi çatalı ben. Çatallarımız da kırmızı.
Fırın 10 numara oldu. Burada dedim ya airfry yok. Airfry olmasa, olursa bu efsane. Bak yumuşak. Yumuşak olmaz bu iş.
Ya bize böyle eğilli meyilli, fıraylı mıraylı.
Fırını açıverdik abi. Açıverdik fırını, ne olacak? Yumurtayı yapasa olurdu o.
Yumurtayı bir <clears throat> denemeni istiyorum ya da kim denesin.
Yok. Birer tane bir yer misiniz?
Neyden?
Yiyeceğim ben.
Şu limonun, yani şu, batır abi şimdi.
Şimdi yumurtayı alıyorum.
Yumurtayı çok merak ediyorum.
Hı. Şöyle biraz.
Bunu bak, önce şunu çevirmen lazım ki yanık tarafını göreceksin bak. Böyle olacak.
Yapma değil mi?
Diğer yarısını ben yiyorum.
Yumurta kızartması.
Abi bu uzak doğuda meşhur ya. Sürekli bundan yenir hani.
Abo.
Uzak doğuda pembe, lacivert, mor ne yumurta ama <laughs> sokakta.
He.
Sıcakmış ha.
Çok başarılı. Elinize sağlık. Teşekkür ederiz. Güzel spontan bir kahvaltı videosu oldu.
Afiyet olsun.
Hoşçakalın.